Merhaba sevgili dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Çok kıymetli bir konudan bahsedeceğim size. Kardeşlerim, bir iki rüya başlığından bahsedeceğim. Eğer bu rüyayı gördüyseniz düşmanlarınıza dikkat etmeniz lazım. Yani etrafınızda düşmanlarınız olabilir. Gizli sizin kötülüğünüzü isteyenler, sizin zarar etmenizi isteyen insanlar olabilir. Bu insanlara karşı tedbirli olmanızın sizin faydanıza olacağı rüyalardan bahsedeceğim. Mesela sevgili kardeşlerim, rüyada e, yılan görmek. Rüyada kardeşlerim yılan görmek e, şeytanın e, işaretidir. Şeytan anlamında işaret edilir değerli kardeşler. Dolayısıyla rüyamızda eğer e, bir şeytan gördükse, e, estağfurullah, e, bir yılan gördüysek rüyamızda bu gizli bizim düşmanlarımızın, böyle şeytan gibi adeta bize düşmanlık yapacak insanların habercisidir. Rüya aleminde görülen e, yılan bazı kaynaklarda mal ile tabir edilse de mesela sürünerek size doğru gelmesi düşmanlarınızın birleşerek bir araya gelip sizin aleyhinizde bir takım işler yapacağının efendim işaretidir. Rüyada mesela mavi e, yılan görmek kardeşler, eğer rüyanızda mavi yılan gördüyseniz o zaman etrafınızda size böyle erkeklerden düşmanlık yapabileceklerin olduğunun habercisidir. Rüyanızda eğer yılanı öldürdüğünüzü görüyorsanız bu sizin düşmanı yenebileceğinizin kardeşlerim işaretidir. Eğer rüyanızda böyle sokaklarda, caddede, dışarıda bir yerde yılan öldürdüyseniz bu da kardeşler e, savaş manasına gelir. Savaş, kavga, gürültü gibi anlamlara gelir. Bu anlamda dikkatli olmanızın sizin için faydalı olduğunu söyleyebiliriz. Rüyada sürünen bir yılan gördüyseniz eğer bu e, boğuşmak, o yılanla kavga etmek falan düşmandan zarar görmeyi e, efendim temsil eder. Etrafınızdaki size zarar verecek düşmanların işaretçisidir diyebiliriz. Eğer rüyanızda bir yılanın sizi soktuğunu gördüyseniz kardeşler, bir e, düşmanlarınızdan birisinin musibetine uğrayacağınızı, yani size bir zarar vereceğine, eğer böyle iki parça edilmiş bir yılanı elinize aldığınızı e, görü, gördüyseniz eğer, bu da düşmanlarınızın malından istifade edeceğiniz anlamına gelmektedir. Eğer rüyanızda kardeşlerim kocaman bir yılan gördüyseniz, Eğer rüyanızda kocaman bir yılan gördüyseniz bu da olası tehlikeye karşı e, bir kararlılık anlamına gelmektedir sevgili kardeşlerim. Eğer rüyanızda bir yılanın sizi ısırdığını gördüyseniz bu rüya size düşmanlarınızdan gelecek zararları ifade eder, bu şekilde yorumlanır. Isırılan kimsenin de aynı zamanda haram mal kazandığına işarettir. Aynı zamanda rüyada yılan ısırması düşmanının rüya sahibini üzeceğine ve bu rüya sahibinin sıkıntılar çekeceğine efendim işaret kabul edilmektedir. Kardeşlerim, eğer rüyanızda yılan yediğinizi gördüyseniz bu e, tam bir zıt tabir var burada. E, düşmanınız üzerine galip geleceğiniz anlamında. Hani yılan düşman ya, yılanı yediğinizi görmek, ağzınızda yılan etini e, çiğnediğinizi görmek düşmanınız üzerine galip gelmenize, onun malından istifade etmenize, efendim düşmanınıza karşı zafer elde etmenize işaret sayılmaktadır. Eğer rüyanızda gördüğünüz yılanın rengi kırmızıysa, eğer rüyanızda gördüğünüz yılanın rengi kardeşlerim kırmızıysa bu da düşmanınızla alakalı duymanız gereken muhtemel bir endişeyi sembolize eder. Korku anlamlarına gelir bu kardeşlerim. Bazen de bu rüya kötü, yaramaz, böyle ahmak e, komşulara işaret etmektedir değerli kardeşlerim. Eğer rüyanızda bir yılanın başını ezdiğinizi görüyorsanız bu rüya da yine sizin düşmanınıza galip geleceğinize işaret etmektedir. Eğer rüyanızda yılan eti yediğinizi görüyorsanız bu kardeşler yılanın eti, kemiği, derisi, kanı, bunlar düşmanın malını e, sembolize ettiği için e, o düşmanınızın malından böyle istifade edeceğiniz, menfaat elde edeceğiniz anlamlarına efendim gelmektedir. Rüyada e, eğer ağzınızdan yılan çıktığını görüyorsanız değerli kardeşler, bu sizin aile bireylerinizden birisinin düşmanlığı anlamına gelir. Yakınınızdan, aileden birinin kötü söz söyleyip söylediğiniz sözlerden de zarar görmeniz anlamına yine gelmektedir kardeşler.
Rüyada yılanların uçtuğunu, uçuştuğunu eğer gördüyseniz kardeşler, e, bu mutluluk anlamına gelir. Yılanların uçtuğunu görmek, ama havadaki yılanların böyle yere doğru çakıldığını görmek, bu da mutluluğunuzun kısa süreceği anlamına yine gelmektedir. Eğer rüyanızda evinizde bir yılan gördüyseniz değerli kardeşler, evinizde yılan görmeniz size hile yapacak, sizi aldatacak bir düşmanı efendim temsil etmektedir. Rüyada yılanı tuttuğunuzu eğer gördüyseniz değerli kardeşler, bu korkunuzun gitmesine, düşmanınızdan size gelecek, yani düşmanınızdan sizin tarafınıza geçecek mal ve mülke, hani ganimet tarzında bahsediyorum. Mal ve mülke efendim işaret eder. Yine düşmanlara dikkat anlamında tabir edilen rüyalardan bir tanesi de büyük kedi görmek. Mesela büyük kedi görmek değerli kardeşler, düşmanın, hırsızlığın, söz taşımanın, dedikodu ve gıybetin işaretçisidir. Etrafınızda bu tarz insanların olabileceğini ifade eder. Rüyada kocaman böyle büyük bir kedi gören kişinin kardeşler böyle başkalarını arkasından çekiştireceği, dolayısıyla düşman kazanacağı, yani dedikodusunu yaptığın insanın sonuçta o kulağına gideceği için sen esasen bir düşman kazanmış oluyorsun. Farkında mısın? Evet, bu anlama gelir kardeşlerim, sevgili dostlarım. Ve bazen hüzün ve keder anlamına da gelir. Düşmanlarınızın size vereceği zararlardan dolayı efendim hüzünleneceğiniz, mutsuz olacağınız, bir takım zararlarla karşı karşıya kalacağınız anlamına da gelir kardeşler. Yine rüyada iri yarı böyle bir e, kocaman kedi görmek kötü şans ve kötü talih manasına da gelmektedir değerli kardeşler. Rüyada mesela bir kediyi sevdiğini, okşadığını görmek rakiplerinizin veya düşmanlarınızın size zarar veremeyeceğini sembolize eder. Eğer sevdiğiniz kedi böyle e, miyavlayan bir kedi ise, mır falan yapan, mır mı yapıyor? Miyavlayan kedi ise bu arkadaşlarınızın, dostlarınızın tavsiyelerini dikkate almanız e, gerektiği manasında kardeşlerim bir uyarı kabul edilir. Sevgili dostlar, Bu rüyalar işte düşmanlarımıza dikkat anlamında kardeşler bizim için bir uyarıdır. Rüyada yine e, kedi görmek, mesela e, sokak kedisi gördüyseniz eğer manasız ve akıl dışı sözler söyleyen, sizi e, alt etmek isteyen, sizi yıkmak isteyen, zararınızı, kaybınızı efendim isteyen bir takım dost görünümlü insanların etrafınızda olabileceği ihtimali üzerinde bir işarettir kardeşlerim. Yani yılan gördüysek, kedi gördüysek rüyamızda düşmanlarımıza dikkat. Düşmanlarımıza dikkat edeceğiz. Etrafınızda belki böyle yakın gördüğün, dost gördüğün, arkadaş gördüğün, kanki dediğin insanlara dikkat etmen gerektiğini ifade eder bu rüyalar. Allah Teala rüyalarımızı hayırlara vesile eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.